Ara gaz mı? Oğlum bak elli liralık benzin aldım. <laughs> Allah! Pat pat sesini duyuyorsunuz değil mi? <laughs> Evet dostlar, herkese selam. Bugün ne yapacağız? Bu motorumuza, R K S R iki yüz ellimize, makinemize egzoz takacağız. Çantama attım egzozu da AKRAPOVİÇ. Havada biraz yağmurlu ama <laughs> umarım yağmaz ya, azıcık atıştırıyor. yüzde yirmi yağışlı gösteriyordu. Ona güvendim, çıktım fazla atıştırmaz diye. Gidelim. Bak şu an şöyle bir ses alıyoruz motordan. Bu çok farklı yerlere gelebilir. Olabildiğince hızlı gidelim de fazla kalmayalım. Bu arada egzozu arkadaşlar bir takipçim takacak sağ olsun. Ben hikaye attım Akrapovic'e. Dedi ki abi dedi sakın gidip başka bir yerle uğraşma. Gel dedi ben sana takayım. <laughs> Tamam dedim, geliyorum. Şu anda işte gidiyoruz. Bakayım. Bize takacak ama yani böyle bir havada olmasını beklemiyordum. Ha tutuyorum. Polis abi. <laughs> Solda polis vardı. Bir de dakika bir ceza yiyormuşuz. Arkadaşlar bundan sonra egzoz işlemleriniz için ne yapıyorsunuz? Caner'e geliyorsunuz. Abi sen ne bekliyorsun bekliyorsun? Vites düşerken o sesi duyuyor musun? Vam vam diye bir ses veriyor. Vam.
Yaptım, o sesi çok seviyorum.
Ben o sese bayılıyorum ya. Aha ara gaz fareleri oradalar. Bak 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 nasıl geliyor, bak bak bak. Efendim sana yine egzoz getirdim.
Hani?
Zorlamadan vereceksin. Tamam, zorlayan olursa verdirmem.
Seni takip Kayıtta mı Emin abi?
Çok az, çok az. Yo yo değil. Çok az hadi.
Ya niye kırmızı ışık
Oğlum nasıl biliyorlar bu kadar? Nasıl?
Sen hadi azıcık ver. Tamam tamam yeter.
Ben seni takip ettim. Habere de alıyorum.
Eyvallah sağ olasın.
Abi kız bir şey diyeceğim.
Heh.
Ama kızlar görsün. Abi geçenlerde seni ben dershaneden çıktım. Senin arkanda kız vardı.
Doğrudur abim. Beleşe taktı bu abiniz bak. Teşekkür edin ona.
Teşekkür ederiz abi.
Yine haberleşiriz.
Video yaptığın zaman ne sonucu beni
Tabi tabi etiketleyeceğim. Sıkıntı yok. <laughs> Bum. Bum bir daha. Güzel. Işık maalesef aleyhimize dostlar. Aman. Aman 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 aman.
Aman aman aman. Sebastian
C G agaları çeviriyorlar.
Evet dostlar, ayrı bir günden herkese selam. Üşenmedim. Sizin için dedim ki susturucuyu da sökeyim. Allah! Yiyeceksek de bu sesten yiyelim değil mi lan? <laughs> Çok acayip bir egzozum. Bak bak orada birini yakaladım. <laughs> Bana atacaktın değil mi Instagram'dan? Abi seni yakaladım diye. Ama ben sizi yakalarım böyle. Oğlum bu egzozda da var ya, korku içerisindeyim. Her an yakalanacağım, mahkumum sanki ya. Hapishaneden kaçmış gibiyim. Bakalım ileride bir şeyler yok gibi duruyor ama. T C S izin vermedi, gördünüz mü? İşte T C S'nin olayı bu. Abi sen niye buraya halı koydun? Şuradan gireriz ya. elli liralık benzin alacağım. Kaza olmuş, geçmiş olsun. O polis bana gelmiyordur. Kaza oldu, ona gidiyordur.
Ciddi olmayan pompacı geldi. Ne kadar dostum?
Hocam gülmeyin ama cepte elli lira var. Şöyle vereyim. Buyur. Eyvallah. Oğlum sakin olun lan. Sakin. Ara gaz mı? Oğlum bak elli liralık benzin aldım, param yok. Adama sor bak, elli liralık benzin aldım. Kayıttayım evet.
Abi ne olur ara gaz verin abi.
Oğlum veremem veremem. Fakirlikten elli liralık aldım gaz.
Abi gerçekten çok az vereceğim, yemin ederim.
Benzin aldı adam, abi gaz versen bitecek.
Bitecek oğlum. Şuraya da kadar bitecek zaten. Ben size veririm giderken. Tamam. Ulan ya. <laughs> Zaten elli liralık aldık. Allah. Şu pat pat sesini duyuyorsunuz değil mi lan? Bir tek ben duymuyorum yani. <laughs> Geç bakalım biraz da buradan.
Aa Yiğit sen misin? Gel buraya. İyidir, sen ne yapıyorsun? Makineyi çıkarmışsın.
Evet abi, Berat abi
Şurada kaldırak hadi. <laughs> Oğlum polis bir dese sen ne yapıyorsun kanka? Ha? Gel buraya bakayım dese <laughs> yandık. <laughs> Allah. Allah, debriyaj asıl. <laughs> Debriyaj asıl. Ulan az kalsın yakalanıyorduk. Evet arkadaşlar, bizim kumarımız burada biter. Sağ salim ulaştık mekanımıza. Ben biraz ders çalışacağım.
Abi orada motora yattım da gene geçemedim.
Geçmedi mi? Oğlum nasıl geçeceksin zaten manyak. <laughs> Bize koskocaman R K S R iki yüz elli var ha.